bir. Yalnızlık senin yenilgin değil, uyanışının ilk işaretidir. Bırak bu yalnızlık seni tüketmesin. Çünkü yalnızlık çoğu zaman gözlerinle görmek istemediğin gerçeğin kapısını aralar. İnsanlar kaybolur, yollar ayrılır, sözler susar. Ama bu senin sonun değil. Aksine en çok korkman gereken şey kendinden kaçman. Kendini feda etmeyi bırak. Artık senin zamanın. Evet, seni terk edenler oldu. Evet, seni anlamayanlar oldu. Ama bunlar senin eksikliğin değil, onların zayıflığı. Şimdi ayakta durma zamanı. Çünkü yalnızlık acıtır ama aynı zamanda sana gerçek gücünü hatırlatır. Sakın bu boşluğu doldurmak için başkalarının ilgisini arama. Kendine bak. Kendi içindeki o güçlü varlığı bul. Kendi kendinin kahramanı olmayı öğren. Çünkü hayat senin beklemeni değil, senin savaşmanı ister. İnsanlar seninle birlikte yürüyenlerin gerçek yüzünü gösterir. Ve sen artık kiminle yola devam edeceğine karar verebilirsin. Bu yalnızlık sadece senin yolculuğun başlangıcı. Kendi değerini keşfet, kendi sesini duyur. Çünkü gerçek güç başkalarının seni görmesi değil, senin kendini görmendir. iki. Unutma. Kimsenin sana değer vermesi senin kendine verdiğin değerden önce gelmemeli. Yalnızsın diye başkalarının ilgisine muhtaç değilsin. Kendine acımayı bırak. İnsanlar seni görmezden geliyorsa bu senin görünmez olduğun anlamına gelmez. Sadece yanlış kişilerin bakışına değer veriyorsundur. Ve ne yazık ki bu dünyanın çoğu ilgisini en çok sesi çıkanlara, en çok gösteriş yapanlara verir. Ama sen içten bir sağlamlıkla ayakta durmalısın. Başını kaldır ve aynaya bak. O gözlerin ardında hala bir kıvılcım var. O kıvılcım seni yakıp kül de eder, seni ısıtıp büyütebilir de. Şunu anlamalısın. Kendi değerini bilmiyorsan başkası sana ne versin? Seni görmüyorlarsa kendi sahneni kur. Seni duymuyorlarsa kendi sesini kendine duyur. İnsanlar seni terk ettiyse belki de birileri kalabalıktı diye hayatını terk etti. Şimdi yalnızsın çünkü artık sadece gerçekten seninle yürümek isteyenlerin zamanı geldi. Bu yalnızlık senin temelin olabilir. Yıkılmışsın gibi hissetsen de yeniden inşa edilebilecek en sağlam zemin burasıdır. Ve unutma, kendine değer katmadan kimse sana değer biçemez. üç. Kendine yatırım yap. Çünkü başkalarının seni inşa etmesini beklersen, seni yıktıkları anda enkaz altında kalırsın. Yalnız hissettiğinde içinden gelen ilk dürtü belki de kaçmak olur.
Dikkatini dağıtmak, başka seslerin uğultusuna karışmak istersin. Ama bu kalbinin attığı asıl sesi bastırmaktan başka bir işe yaramaz. Şimdi seni asıl yukarı taşıyacak olan şey, kimseye ihtiyacın olmadığını anlaman ve bu yalnızlığın bir eksiklik değil, potansiyelin uyanışı olduğuna inanmandır. Kendine yatırım yap. Bu sadece kitap okumak ya da bir dil öğrenmekle sınırlı değil. Bu sabah kalktığında yatağını toplamak kadar basit ama zihnini disipline eden detaylarla başlar. Gelişim büyük adımlarla değil, her gün kendine verdiğin küçük sözleri tutmakla olur. Sana değer vermeyen insanlar seni terk ettiyse, bu senin bitişin değil, boşalan yerin dolması içindir. Ama bu boşluğu başkalarıyla değil, kendinle doldur. Spor yap, zihnini geliştir, ruhunu arındır. Çünkü sen kendine değer vermedikçe kimse seni ciddiye almaz. Unutma, bir insan kendi içindeki boşlukla yüzleşmeye cesaret edebildiği an gerçek değişim başlar. Kendine yatırım yapan kişi yalnız değildir. O, sessizliğin içinde şekillenen bir kudret haline gelir. Herkesin alkışladığı zaferin temeli işte burada atılır. Kendi inşanı başlat. Çünkü senden başka kimse bu inşayı senin kadar sağlam yapamaz. dört. İnsanlara sınır çiz. Çünkü kurduğun her sınır kendine verdiğin değerin yüksekliğini gösterir. Yalnız hissetmenin sebeplerinden biri başkalarına haddinden fazla alan tanımaktır. Sessiz kaldın, anlayış gösterdin, görmezden geldin. Ama onlar suskunluğunu sevgiyle karıştırmadı, zayıflık zannettiler. Ve işte burada büyük bir yanılgı doğdu. Sen onları yüceltirken onlar seni ezilebilir sandı. O yüzden şimdi bir şeyi öğrenmelisin. Sınırlar koymak bencillik değil, öz saygıdır. Kimin hayatına ne kadar gireceğine sen karar vermelisin. Her çağrıyı cevaplama, her daveti kabul etme, her duygusal yükü üstlenme. Unutma, herkes seni kullanabileceği kadar yakın olmak ister ama sevebileceği kadar derin düşünmez. Bu yüzden kimsenin senin ruhuna zarar verecek kadar içeri sızmasına izin verme. Hayır kelimesi küçük görünür ama ruhunu kurtarabilecek en büyük kalkandır. Sana zarar veren kişilere karşı mesafe koymak, kendini korumaktır. Herkesin sana ulaşabildiği bir kapı olursan, bir gün yorgunluktan kapanırsın. Ama kendini tanır, değerini bilirsen, senin kapını çalmaya cesaret edenler bile önce aynaya bakar. Unutma, sınırlar sevilmenin değil, saygı görmenin temelidir. Saygı olmayan yerde ilişki değil, sömürü vardır. Kendini yalnız değil, korunmuş hisset. Çünkü her duvar dışarıdaki fırtınaya karşı dikilmiş bir öz sevgi anıtıdır.
beş. Yalnızsan fırsatın var demektir. Çünkü en büyük dönüşümler sessizlikte başlar. İnsan kalabalıkların içinde kaybolduğunda değil, kendi içindeki boşluğa düştüğünde gerçekten kim olduğunu görür. Yalnızlık, herkesin korktuğu ama çok az insanın anladığı bir öğretmendir. Çünkü yalnızken herkes gider ama sen kalırsın. Kendi sesinle baş başa kalırsın. İşte orada başlar gerçek yolculuk. Bu yüzden yalnız kaldığında ağlamak yerine aynaya bak. Kim olduğunu hatırla. Neleri atlattığını, ne kadar güçlü olduğunu, nelerden sağ çıktığını. Herkes yanındayken güçlü görünmek kolaydır ama kimse yokken güçlü olmak. İşte asıl asalet burada dadır. Yalnızsan üret. Oku, yaz, spor yap, kendine bir şey kat. Kimse seni aramıyorsa sen kendini bul. Herkes uzaklaştıysa sen kendine yaklaş. Çünkü en güçlü insanlar en sessiz dönemlerinde şekillenir. Ve o sessizlik yarının çığlığıdır. Yarının başarısı bugünün yalnızlığıdır. Kendi kendine yetmeyi öğren. Kimseye bağımlı olmadığında kimse seni kontrol edemez. Hayatına giren herkes bir tercih olur, ihtiyaç değil. İşte o zaman kimse seni kolayca terk edemez. Çünkü sen kendi yalnızlığında bile tam bir insansın. Yalnızlık bir eksiklik değil, yeniden doğuşun başlangıcıdır. Kullan onu. Çünkü bu dünya sessizliğini fırsata çevirenleri unutmamayı öğrenmiştir. altı. Kimse seni kurtarmayacak. Artık bunu anlaman gerek. Dünyada milyonlarca insan var ama sen yere düştüğünde kimse seninle birlikte dizini kanatmaz. Herkes meşgul. Kimi kendi derdiyle, kimi kendi hayaliyle, kimi sadece kendisiyle. Ve bu gerçek seni üzmek için değil, uyandırmak için burada. Çünkü sen ne kadar bekler ve umut edersen o kadar geç kalırsın. Kimse seni gelip elinden tutarak o karanlıktan çekip çıkarmayacak. O el sensin. O güç sende. O kurtuluş senin içinde. Bazen insanlar yalnız değil, bağımlıdır. Başkalarının ilgisine, takdirine, şefkatine. Ama bu seni her defasında zayıflatır. Çünkü dışarıya bağlı bir iç dünya her rüzgarda dağılır. Ve hayat sana bunu anlatmak için herkesi senden alır. Çünkü sen hala anlamıyorsun. Kendine sahip çıkmazsan kimse senin kalbine sahip çıkmaz. Bu yüzden artık ağlamayı bırak, sızlanmayı bırak. Kimse aramıyor diye kendini suçlama. O aramadıkları anlarda sen kendi zihnini aramalısın. Kendine dönmelisin. Çünkü sen senin tek şansınsın.
Bir gün biri gelir mi bilmem ama sen kendini bulmadıkça kim gelirse gelsin yine kaybolursun. O yüzden bugünden tezi yok. Ayağa kalk. Sırtındaki duygusal yükleri bırak. Ve hatırla. Kimse seni kurtarmayacak. Bu yüzden kendini sen kurtar. yedi. Kendi değerini başkalarının gözlerinde arama. İnsan zamanla öğrenir. Ama ne yazık ki çoğu zaman geç öğrenir. Kendini beğendirmek için şekilden şekle girdiğinde, sessiz kalman gereken yerde konuştuğunda, varlığını ispatlamak için yok sayıldığın masalarda oturmaya devam ettiğinde ve en kötüsü seni sevmeyen birine kendini sevdirmeye çalıştığında, işte o zaman içindeki ses haykırır. Kendini ne kadar ucuza sattın, farkında mısın? Senin değerin bir başkasının onayına veya ilgisine bağlı olamaz. Çünkü böyle yaşarsan bir başkasının düşüncesi seni her an yerle bir edebilir. Bugün seni yücelten yarın küçümseyebilir. Bugün gülümseyen yarın arkasını dönebilir. O yüzden artık anlamalısın. Kendine verdiğin değeri bir başkasının ellerine teslim ettiğinde kendi kaderini de teslim etmiş olursun. Bir aynaya bak. Oradaki gözler sana ait. O gözlerin ardında ne kadar savaştığını, kaç gece uykusuz kaldığını, kaç hayal kırıklığını içine attığını yalnızca sen bilirsin. O yüzden kendini dışarıdan değil, içeriden değerlendirmeyi öğren. Başkalarının seni nasıl gördüğü değil, senin kendini nasıl gördüğün önemli. Kendine sormayı bırak. Beni neden sevmiyorlar? Asıl soru şu: ben neden hala kendimi onların sevgisine muhtaç hissediyorum? Bu seni yorar. Bu seni tüketir. O yüzden bugün karar ver. Kendini yalnızca sen tanımla. Senin değerini sen belirle. Çünkü kendini başkalarının gözlerinde ararsan asla bulamazsın. Ve bulamadıkça kendini kaybedersin. sekiz. İnsanlara haddinden fazla alan tanıma. İnsan bazen iyi niyetli olur ama bu iyi niyetin en büyük düşmanı yine kendisidir. Sınır koymazsan insanlar senin alanında dans etmeye başlar. İlk önce laf sokarlar, sonra fikrini ezip geçerler, ardından zamanını çalarlar ve sonunda seni sen olmaktan uzaklaştırırlar. Çünkü sen izin verdikçe onlar alır. Sen sustukça onlar bağırır. Sen geri çekildikçe onlar yerleşir. İnsanlara sınır çizmeyi öğrenmek zorundasın. Çünkü sınır saygının temelidir.
Ne zaman hayır diyeceğini, nerede duracağını, neyi hak etmediğini bilmezsen seni kendi hayatının misafiri yaparlar. Ve sen ev sahibi olduğunu sandığın bir yerde hep başkasının gölgesinde yaşarsın. Her tamam dediğin yerde biraz daha silinirsin. Her problem değil dediğinde bir başka parçanı feda edersin. Ne için? Sevilmek için mi? Kabul görmek için mi? Yeter artık. Kimsenin sevgisi senin kişiliğinden değerli değil. Bu hayat senin. Zihninin duvarları varsa onları başkaları için yıkma. Kalbinin kapıları varsa anahtarlarını herkese verme. Çünkü herkes misafir olamaz. Kimi gelir yakar geçer, kimi girer ve bir daha çıkmaz. Net ol, kararlı ol. Gerektiğinde soğuk ol. Çünkü kendine saygısı olan insan herkese sıcak davranmak zorunda değildir. dokuz. Kendine acımayı bırak. Çünkü kimse seni oradan kurtarmayacak. Karanlıkta oturup neden ben diye sormak kolaydır. Ağlamak, iç çekmek, hayata küsmek. Bunların hepsi insani şeylerdir. Ama ne yazık ki hiçbiri seni ileri götürmez. Kimse senin yaşadıklarını senin gibi anlamayacak. Kimse sana tam olarak senin istediğin gibi yardım etmeyecek. Çünkü herkes kendi yangınıyla meşgul. Ve sen kendi ateşini söndürmezsen bu dünyada kavrulup gidersin. Gerçek şu, kendine acıdığın sürece bir adım ileri gidemezsin. Çünkü acıma hareketsizliğin maskesidir. Bir şey yapmamak için bahanedir. Hayatına sahip çıkmamak için kurulmuş gizli bir tuzaktır. Ve sen o tuzağa her düştüğünde zaman senden çalınır. Yalnızsın, evet, yorgunsun, tamam. Ama sen güçlü olmak zorundasın. Çünkü bu hayat senin. Başkasının merhametine kalamazsın. Her kalktığında kendin kalkmalısın. Çünkü kimse senin yerine savaşmayacak. Kimse senin yerine uykusuz kalmayacak. Kimse senin yerine yıkılmayacak. Ağlamayı değil, savaşmayı öğren. Acındırmayı değil, direnmeyi öğren. Kurban gibi bakma hayata. Avcı gibi yürü. Çünkü bu dünya zayıfları alkışlamaz. Güçlü olanı duyar, güçlü olanı izler. Sen kendine acımayı bıraktığın gün, dünya seni ciddiye almaya başlar. on. Unutma, kimse seni kurtarmayacak. Bu savaşı sen vereceksin. Gerçeklerle yüzleşme vakti geldi. Hayat ne adil olmak zorunda ne de seni kollamakla yükümlü. İnsanlar seni anlamak için vakit ayırmaz. Sana yardım etmek için sıraya girmez. Herkesin kendi derdi var. Ve sen, Eğer hala birinin seni çekip çıkaracağını düşünüyorsan, kendini kandırıyorsun. Hayat seni yutmaya çalışırken tek bir seçeneğin kalır. Direnmek. Yalnız hissettiğinde bu yalnızlığın içinde bile bir gücün olduğunu fark et. Sessizlik sana fısıldar. Kalk. Boşluk sana bağırır. Yürümeye devam et. İçindeki o derin ses, dünyada senden başka kimsenin duyamadığı o içsel isyan. İşte ona kulak ver. Çünkü o ses, senin gerçek yol göstericin. Kimse seni motive etmeyecek. Kimse seni omzuna alıp taşımayacak. Sen bir başına karanlığın ortasında ayağa kalktığında, işte o zaman hayat sana kapılarını aralamaya başlar. Yalnızken güçlüysen kalabalıkta zaten yenilmez olursun. Bu yüzden artık sızlanmayı bırak. Telefonun başında biri mesaj atsın diye bekleme. Kapının çalmasını, tesadüfi bir kurtuluşu, sihirli bir cümleyi, dışarıdan gelen bir desteği bekleme. Sen kendi elinle çıkaracaksın kendini o bataktan. Sen kendi yüreğini yumruk yapıp hayata meydan okuyacaksın. Yalnızlık bir ceza değil. O seni sınayan bir öğretmen. Ve eğer onun dersini geçersen artık hiçbir fırtına seni yıkamaz. Bu savaşı sen vereceksin ve kazanan da sen olacaksın.